Eğer altmış yaşın üzerindeyseniz ve hala on yıl önceki aynı jean'i giyiyorsanız bir sorunumuz var. Bugün size silüetinizi gerçekten güzelleştiren, sizi uzatan ve yaşınız ne olursa olsun muhteşem göstermenizi sağlayan tek beş jean tipini göstereceğim. Ve dikkat! Çünkü bir numaralı noktada jean seçerken neredeyse hepimizin yaptığı, farkında olmadan bizi yaşlandıran hatayı açıklıyorum. İnanın bana, bu rehberi gördükten sonra artık bir jean denemek eskisi gibi olmayacak. Numara beş. Yüksek belli düz kesim jean stiline hakim olan bir kadın, gücün sadelikte, zamansız olanda yattığını bilir. Ve eğer geçici her trende karşı ayakta kalan bir jean tipi varsa, o da yüksek belli düz kesim jean'dir. Yeni değil, parlak değil ama sadeliğinde görkemli ve biliyor musunuz onu bir profesyonel gibi kim giyiyor? Diane Keaton. yetmiş yaşın üzerinde Diana düz paçalı pantolonları zarif, kendine özgü üniforması haline getirdi. Stili tıpkı kendisi gibi. Özgün, güçlü ve onu daha da kadınsı yapan maskülen bir notayla. Onu sayısız kez düz jean, kusursuz beyaz gömlek ve ikonik şapkasıyla gördük. Sonuç mu? Uzun, bakımlı bir silüet ve uzaktan bile hissettiğiniz bir güven. Yüksek bel, düz bir jeande ince ama güçlü bir etkiye sahiptir. Beli sıkılaştırır, silüeti tanımlar ve bacakları uzatır. Zahmetsizce güzelleştiren, dikkat çekmeyen temiz bir çizgidir. Duygusal açıdan bu jeanler bize parlamak için süslere değil, sadece yapıya, varlığa ve tutuma ihtiyacımız olduğunu hatırlatır. Ve elbette sizi rahatsız bir sır saklıyormuş gibi yürüten o dar jeanlerden bahsetmiyoruz. Hayır, bu kesim sizinle hareket eder, sizi engellemez. Yüksek belli düz jeanlerle sadece daha uzun ve daha stilize görünmüyorsunuz. Kim olduğunuzu tam olarak bilen bir kadın gibi görünüyorsunuz. Numara dört. Bootcut jean. Eğer stil dünyasında sihirli bir kelime varsa o da orantıdır ve bootcut jean dengede ustadır. Victoria Beckham, evet, minimalizmi bir sanat formuna dönüştüren o Victoria, birçok kez koyu renkli bootcut jeanler ve yapılandırılmış blazerlarla görüntülendi. Ve Victoria onları giydiğinde bunun bir trend değil, bir stil beyanı olduğunu bilirsiniz. Dizden itibaren hafif genişleyen bu kesim, kalçaları görsel olarak dengeler ve spor salonuna ihtiyaç duymadan kum saati silüeti yaratır. Ve onları ince bir topukla eşleştirirseniz, orta çağ işkence cihazı gibi görünen topuklardan değil, sonuç uzun bacaklar ve kusursuz bir duruştur. Ama bir şey daha var. Bootcut, sizi klasik sinema altın çağıyla bağlayan retro bir titreşime sahip, yıldızların doğal zarafet ve stille yürüdüğü dönemle. Onu kıyafetinize eklemek, ince ama güçlü, neredeyse sinematik bir büyü çağırmak gibidir. Kumaş önemlidir. Tüm bootcut jeanler eşit yaratılmamıştır. Çok ağır denim hacimli görünebilir ve istenmeyen hacim ekleyebilir. İdeal olarak biraz akışkanlığı olan bir kumaş seçin. Sizinle hareket eden ama formunuzu tanımlayacak yeterli yapıya sahip bir şey. Bu kesim gerçek vücutlarla özellikle dosttur.
Eğer daha dolgun kalçalarınız veya belirgin kalçalarınız varsa, bootcut görsel bir dengeleyici görevi görür, vücudunuzu gizlemez, kutlar. Ve en önemlisi, sizi bazı aşırı dramatik kesimlerin yapabileceği gibi kendi karikatürünüze dönüştürmez. Aksesuar gücü bootcut jean'de iyi seçilmiş bir kemer, kıyafetinizin merkezi parçası haline gelebilir. Belinizi sıkılaştırır ve güçlü kişiliğe sahip modern kraliçe notası ekler. Onları ipek veya pima pamuk gibi lüks kumaşlardan yapılmış gömlekler veya bluzlarla eşleştirin ve sonucun dergi kapağı değerinde ama fotoğraf çekimi stresi olmadan olduğunu göreceksiniz. Stilinizin bağırması gerekmiyor. Bootcut jeanle yürürken gösteriyorsunuz. Numara üç. Yapılandırılmış beyaz jeanler. Beyaz çoğu kişi için korkutucu olabilir ancak doğru giyildiğinde kesinlikle görkemlidir. Ve beyaz jean tüm kıyafetinizi kesen ve yükselten bir ışık ışını gibidir. Mükemmel bir örnek. Jennifer Lopez, ekranda ve dışında bir kraliçe, sayısız kez beyaz jean giyerken fotoğraflandı ve sonuç her zaman aynı. Tazelik, sofistikelik ve yumuşak otorite görüntüsü. Ve hayır, o ince, şeffaf, plastik gibi yapışan beyazdan bahsetmiyoruz. Tebeşir beyazı veya fil dişi sağlam bir kumaşta, ince penslerle, iyi yerleştirilmiş ceplerle ve temiz dikişlerle, çünkü detaylar tüm farkı yaratır. Bu jean tipi neredeyse mimari bir auraya sahip ve onu fil dişi bir bluzla eşleştirirseniz sonuç bir İtalyan romanından gibi görünür. Sadece süpermarkete gidiyor olsanız bile bahar mevsiminde Roma'da geziniyor gibi. Beyazın duygusal gücü, beyazın duygusal gücünü hafife almayın. Evet, saflık ama aynı zamanda cesaret. Çünkü beyaz giymeye cesaret etmek, evet buradayım ve muhteşem görünüyorum demenin zarif bir yolu. Pratik bir tavsiye, her zaman dikişsiz ten rengi iç çamaşırı seçin. Hiçbir şey altındaki yanlış çizgiler kadar beyaz bir kıyafeti mahvetmez. Unutmayın kraliçe, zarafet görünmeyende de yaşar. Doğru tonu nasıl seçersiniz? Beyaz tek bir renk değildir. Kar beyazı, kırık beyaz, fil dişi, inci beyazı var. Tenini en çok güzelleştiren tonu seç. Sıcak alt tonlarınız varsa fil dişi en iyi arkadaşınız olacak. Soğuk tonlarınız varsa temiz beyaz kıyafetinizi zarafetle aydınlatabilir. Beyaz jean'in çok yönlülüğü. Bu jean bağlama göre dönüşür, koyu bir blazer ve loaferlarla, bir toplantı için zarif kıyafet, dantel bluz ve altın sandaletlerle. Yaz akşam yemeği için hazır, oversize kaşmir kazak ve krem botlarla. Avrupa sonbahar kataloğundan çıkmış gibi görüneceksiniz ve anahtar detayı atlamayın, doğru ayakkabılar, beyazın zarif ayakkabılara ihtiyacı var. Kesinlikle dağınık spor ayakkabılara değil.
Patent deri loaferler, ince bantlı sandaletler veya süet bej botlar düşünün. Her şey şunu söylemeli. Bu rastgele değil, bu kasıtlı stil. Mükemmel bir çift beyaz jeanle sadece taze ve ışıltılı görünmüyorsunuz. Bulutlu günlerde bile parlamaya karar vermiş bir kadın gibi görünüyorsunuz. Numara iki. Bol kesim crop jean biliyorum. İlk kez bol jean duyduğunuzda muhtemelen şekilsiz ve güzelleştirmeyen bir şey hayal ediyorsunuz. Ama neden öyle olmadığını açıklayayım. Doğru seçerseniz en şık olabilirler. Julianne Moore, dingin zarafeti ve sofistike stiliyle bize bol paçalı crop jean'in en zarif şey olabileceğini gösterdi. Onu günlük etkinliklerde bol paçalı jeanler, yumuşak kumaşlar, sade bluzlar ve son dokunuş olarak kızıl saçlarıyla gördük. Sonuç mu? Modern, bakımlı, zahmetsiz bir kıyafet. Bol crop jean sadece moda değil, rahat ama kasıtlı stilin evrimi. Kalıplara uymak zorunda olmayan birinin o Parisli entelektüel titreşimine sahip. Anahtar. Oranlar bol paçalı bir jean her zaman daha dar veya yapılandırılmış bir üstle eşleştirilmeli. İçeri hafifçe sokulmuş bir bluz, beli tanımlayan bir kemer veya hatta üstte pensli bir bluz. Bu ihmalkar değil, kasıtlı görünen bir silüet yaratır. Bir stilist tavsiyesi, bu jeanleri ayağınızın üst kısmını gösteren ayakkabılarla her zaman deneyin. Loaferlar, bantlı sandaletler veya hatta minimalist beyaz spor ayakkabılar. O bölgede biraz cilt göstermek, pantolonun genişliğini dengeler ve görsel olarak kıyafeti hafifletir. Kumaş. Önemlidir, sert bir denim şekil ekleyebilir ancak çok ağırsa sorun olur. O en iyi noktayı arayın, sağlam ama zarif bir dökümle. Ve duygusal olarak bu jeanler size alan kaplama hakkınız olduğunu, uyum sağlamak için küçülmeniz gerekmediğini, varlığınızın hoş karşılandığını ve giysilerinizin cezanız değil, müttefikiniz olabileceğini hatırlatır. Sadece kötü yerleştirilmiş ceplere veya aşırı süslere dikkat edin. Bu stil neredeyse mimari olan en temiz versiyonunda en iyi sonucu verir. Bol crop jeanle sadece modaya uygun değilsiniz. Modayı kendi tarzınızla yorumluyorsunuz, görünmez bir taç ve tartışılmaz bir stille bir kraliçe gibi. Numara bir. Koyu renkli şekillendirici jeanler, yeni gizli silahınız. Evet, mevcut ve hayır, bu bir fantezi değil, gerçek ve dönüştürücü. Koyu mavi veya siyah tonlarda, temiz dikişlerle, yapay aşınma olmadan ve sizi sıkmadan destekleyen bir kumaşla o jeanlerden bahsediyoruz. Bazıları hatta karın bölgesini nazikçe şekillendiren dahili şekillendirici iç çamaşırı veya destek panelleriyle geliyor. Kelimenin tam anlamıyla bir tekstil mucizesi. Onları ustalıkla kim giyiyor? Oprah Winfrey'den başkası değil. Oprah, mükemmel jean arayışı hakkında birçok kez konuştu ve destek, yapı ve zarif bir bitim sunan stillere olan sevgisini paylaştı.
Çünkü dürüst olalım, güçlü bir kadının rahatsızlığa vakti yoktur. Ve bu jeanler sadece şekillendirmekle kalmaz, kaldırır, inceltiyor ve bunu hayranlık uyandıran bir incelikle yapıyor. Ağır işi yaptıklarını söyleyemezsiniz ama yapıyorlar. Koyu rengin görsel etkisi. Koyu yıkama anında görsel bir etkiye sahiptir. Silüeti birleştirir, küçük kusurları düzeltir ve mistik bir sofistikelik havası ekler. Küçük siyah elbise, denim versiyonu gibi. Başka bir numara. Geniş bel bandına sahip stilleri arayın. Sadece daha iyi tutmazlar. Aynı zamanda görünmeyi seven o küçük istenmeyen kıvrımları da önlerler. Sağlam ve yüksek bir bel bandı taşıma deneyimini tamamen değiştirebilir. Önemli teknik detaylar, gücün kilidini açmanın anahtarlarından biri bel bandıdır. En iyi versiyonlar çift bant veya dahili destek bandı sunar, sıkmadan ince bir düz karın etkisi sağlar. Sessiz bir küçük yardımınız varmış gibi ve kimse fark etmez. Arka cepler orta boyutlu, ortalanmış ve içe doğru hafifçe eğimli olmalıdır. Neden mi? Çünkü bu daha sıkı, daha kaldırılmış bir popo yanılsaması yaratır. Evet, gerçekten her şeyi değiştiren küçük bir görsel numara. Kumaş dokusu. İşte çok az kadının bildiği bir şey. Kumaş dokusu önemlidir. En iyi şekillendirici jeanler elastan veya lycra'nın ince bir karışımına sahiptir. Onları spor taytlara dönüştürecek kadar değil ama denim şeklini kaybetmeden esneklik sunmaya yetecek kadar. Kıvrımlarınıza teslim olmadan adapte olan. Giyim özgürlüğü. Başka bir büyük avantaj. Bu jeanler üstlerinizi içeri sokmaya izin verir korku olmadan. Neden mi? Çünkü orta bölgeyi düzeltirken istenmeyen çizgiler konusunda endişelenmeden beli vurgulayabilirsiniz. Ve dürüst olalım, bu tür özgürlük sakin bir kahve kadar tatmin edici, derinden tatmin edici. Bu jeanler ayrıca güçlü hissetmeniz gereken günler için mükemmeldir. Toplantılarınız, önemli etkinlikleriniz veya sadece kasvetli bir sabahınız olduğunda. Onları giyiyorsunuz, aynaya bakıyorsunuz ve sağlam, değerli, bunu hallederim diyen bir silüete sahip birini görüyorsunuz. Mükemmel son dokunuş ve son dokunuşu unutmayın. Düşük blok topuklu koyu renkli harika bir çift ayakkabı veya badem burunlu botlar. Çünkü her adım sessiz bir alkış gibi yankılanmalı. Bu jean tipiyle sadece daha ince görünmüyorsunuz. Deneyiminin en iyi aksesuarı olduğunu bilerek hayatta yürüyen ve saklanacak hiçbir şeyi olmayan bir kraliçe gibi görünüyorsunuz. Sonuç, bugün öğrendiğiniz sadece başlangıç. Bu beş jean tipi yüksek belli düz kesim, bootcut, yapılandırılmış beyaz, bol crop ve koyu şekillendirici, basit giysilerden fazlasıdır. Güç, ifade, güven araçlarıdırlar. Favorilerinizi seçin, oranlarla denemeler yapın, aksesuarlarla oynayın. Ve en önemlisi, her yaşta muhteşem görünmeyi ve hissetmeyi hak ettiğiniz tavrıyla giyin. Çünkü zarafetin yaşı yoktur ve gerçek stil içeriden gelir.